Selam. Bilin bakayım ben ne yapıyorum arkadaşlar. Şöyle biberli pilav yiyeceğim. Evet. Biberli pilavı yiyeceğim. Desem de inanmayın. Tavuklara <laughs> götüreceğim. Pilav yenmedi. Şöyle acı biberi kattım. İyice karıştırıp tavuklarıma götüreceğim. Daha çabuk yumurtluyormuşlar. Öyle söylediniz. Ben de sizin söylediğinizi uyguluyorum. Bu kadar biber yeter mi? Bence yeter. İyice karıştırıp. Biraz da şey var, konserve mısırlarımdan döküp götüreceğim. Bayağı oldu onları yapalı. Tavuklarıma ya.
Orada da şey var ya.
Tavuklarıma götüreceğim ki. Kapıyı açınca benden yemek bekliyorlar. Resmen koşuyorlar bana doğru. O yüzden bir şeyler götürmem gerekiyor. <laughs> Evet, bir de konserve mısırlarımdan arkadaşlar biraz şöyle 2 kavanoz döküp götüreceğim. Bunları yapalı 4 sene oluyor. 4-5 sene olacak herhalde. Tabii bir şey olmadı. Hiçbir şekilde hava almadı, bozulmadı ama bayağı uzun süredir mısırlarım var. Çok yapmıştım. Kocaman bir kazan dolusu olduğu için yani biraz da tavuklarım faydalansın dedim. Böyle konserve haşlanmış mısır da seviyormuş tavuklar. Şimdi bunlar sularını süzdürüp pilavla buluşturup karıştıracağım. Geliyorum şimdi. Evet, şöyle mısırlarımı dökeyim. Onlar da can ya. Onlar da yesin yani. <laughs> Ne olmuş? Değil mi? Şöyle bir karıştırayım hepsini. Var ya, tavuklar bayram edecek. Bayram. Yani bunu ben bile yiyebilirim arkadaşlar. <laughs> Çok güzel <laughs> gözüküyor. Ben bile yiyebilirim yani. Neyse, hemen poşete dolduracağım ve tavuklarıma götüreceğim. Bugün de artık tavukların folluklarını, ay hep pislenmiş, yapalım dedik. Bakalım. Şunları bir güzel götürüp kümeste artık yerlerine bir takalım. İnşallah güzel olur. Sonrasında bura temizlenecek arkadaşlar. Burayı temizleyeceğiz yavaş yavaş. Şunları boşaltacağız. İçeriki odada bir yer yapacağız. Burası hep içeriki odaya boşanacak. Burası bir açılacak yani. Çalışma alanımız en azından açılsın. Rahat rahat işimizi gücümüzü burada yapalım.
Biraz da kapıyı açayım ki hava alsın azıcık burası. Rutubet oluyor çünkü. Bu arada ne aldım tavuklarım için? Tünemeleri için hani dediniz ya işte o çok ince ayakları şey olur falan. Şimdi bunları bak şöyle ucundan göstereyim. Bunlar böyle sünger arkadaşlar. Yarısını keseceğim. Yani yarısını keseceğim derken bir tarafını açacağım. Böyle takacağım tahtalara, bantlayacağım ve ayakları artık acımayacak tavukların. Nasıl fikir ama? Benim aklıma geldi. Acıyormuş.
Kim diyor ya?
Ya zedelenirmiş tavuklar. Zedelenmesinler. Tanesine 40 lira verdik şunları.
Patikür.
Hı?
Patikür.
Patik öreceğim. <laughs> Patik de örebilirim yani. Bak her şeyi hazırlamışız aslında. Şu tahtaları bile yapmışız, boyamışız. Ama nedense bir türlü şey yapamadık. Yani nasip olmadı. Ay, bir sağa gidiyorum, bir sola gidiyorum Yunus. Anam, bunu burada ne iş var Almanya'dan getirdiğimiz kilidimiz. İndirimdeymiş bir de bak 29 sent almışız, görüyor musunuz? Şuraya koyayım, lazım olur. Bakalım inşallah güzel olacak. Bitince paylaşacağım.
Tamam, şimdi yapabilirsin.
Hepsinin şeyi var mı?
Şimdi yapabilirsin.
Ha. Tamam, temizlendi de şey, hepsinin tahtası var mıydı?
Tamam.
Var mıydı? Ay bak hepsini hazırlamışız. Niye takmadık yerlerine?
İşime gelmedi.
Ha işte işine gelmedi. Yani birçok takipçim şuranın temiz halini tekrardan görmek istiyormuş. Dün yorumlarda okudum. İnşallah o da olacak. Neyse, Allah nasip eder de ömrümüz olursa yapacağız.
Ama hani ben tek bir adamım ya. Her tarafa yetişemiyorum yani.
Ben de varım Yunus.
Ya sen varsın, yok sen yoksun.
Sen yap, ben video çekerim. <laughs> Herkes yazmış ki işte Leyla Hanım siz video çekiyorsunuz, Yunus Bey çalışıyor. Tabii o çalışacak yani, benim çalışacak halim yok arkadaşlar. Zaten belimde fıtık var, boynumda fıtık var, kalçam çıkmış yani ne yapayım ben? Ben de çekiyorum yani. Tamamıyla Yunus. <laughs> Niye o tarafa, biraz da bu tarafa gel. Hı.
Bak, İnşallah da bunların içine yumurtlarlar yani. <laughs> Artık yumurta yapmazlarsa bayağı zahmete girmiş olacağız. Bir sağa gidiyorum, bir sola gidiyorum, bir sağa gidiyorum, bir sola gidiyorum.
Yani bir sağda bir solda çalışıyorum ya şimdi hani.
Aynen işte ya.
Yani kusura bakma, özür dilerim yani.
Bir daha olmasın. Lütfen sadece bir bölümde çalış. Ben gideyim tavuklarıma şey vereyim, beraber mi gidelim? Tavuklarıma pilav getirdim.
Hani
Sepetimi de aldım geldim. Neyse şunları da götürüp yapacağız. Yunus ben şunları keseyim yarısını. Bıçakla. Bıçağımız nerede bizim? Ben onların yarısını keseyim, hazır hale getireyim yani. Bakın bu şekilde şöyle o şeylerin arasına geçireceğim. Artık daha da bir şey olmaz zannedersem tavukların ayaklarına. Telefonum da var ya, kamerası tozlandı. Temizledim ama. Yan gitme sakın. Bant da aldım. Bantlayacağım. Neyse gidip yapalım bakalım nasıl olacak arkadaşlar. İşlerimiz bitti burada. Şimdi kümese gidiyoruz. Sanırım tekerlekleri duvara monte edemeyeceğiz gibi. Bilmiyorum, Yunus diyor ki duvara nasıl yapacağız? Herhalde asacağız. Dedim ki asalım. Heh, benimkiler ses ediyor bak şimdi. Ay, şunu. <laughs> Şimdi selam. Heh, koşun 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 koşun. Bekleyin be. Sakın gelmeyin dışarı. Dur. İçeri. İçeri geçin. Şunları bir koyayım. Size yemek getirdim. Heh. Gelin bakalım size yemek getirdim. Hadi gelin. Bismillah. Gelin. Gelin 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 annem. Bak tüneyinizi güzelleştireceğim. İnşallah tüneye tünüyorsunuzdur. Da hiç zannetmiyorum çünkü tünek temiz duruyor. Gelin bakayım. Gelin size pilav getirdim. Gelin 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 gelin. <laughs> Prensesler. Şuna koyacağım. Durun bekleyin bir sakin olun. Sakin olun. Bir dakika şuna. Annem <laughs> bir sakin ol.
Bir dakika. Bir dakika. Kız dur. Ay açamadım ki. Tabağa dökeceğim de şey dökeceğim. Neyse şunu şey de bilsinler. Siz gelmiyor musunuz? Hı. Vallahi öyle güzel kokuyor ki pilav. Mısırlı mısırlı, acı biberli o. Dur şunları da alıp atacağım. Anam, anam durun, sakin olun. Heh, yiyin orada. Hep size olmaz. Hep size olmaz. Biraz da küçük civcivlerim yesin. Elime bak. Gerçi bunlar civciv değil. Bunlar artık yumurtluyor tavuk. Elimi yıkamam lazım. Hadi siz yiyin. Şu ellerimi bir yıkayıp geliyor. Hala peşime geliyor. Al elimi ye. Elimi ye. Al elimi ye. <laughs> Bak bunlar da yemeye başladı. Çok tatlılar ya. Evet, Yunus tekerlekleri aldı geliyor ama bakalım. Herhalde ipinden asacağız gibi. İnşallah da içinde yumurtlarlar yani. Gelsin bakalım nasıl yapacağız. Bir şeyler getiriyor.
Sen getirdin mi buraya hiç?
Neyi?
Bunlardan.
Yo.
Getirmedin mi?
Getirmedi.
Niyazi Bey nerede?
Altta değil mi? Altta olacak.
Tavukları dışarı at da kapı açılsın.
Ha dur, dışarıdalar zaten. Şimdi hemen gelirler sesimiz deyince. Heh, siz yemeğinizi yiyin, sakın gelmeyin buraya. Şöyle. Tavuklar gelmesin.
Şimdi nasıl yapacağız biliyor musun?
Ha. Nasıl yapacağız? Planı söyle bakayım. Oraya mı yapacaksın?
Nereye yapmak istiyorsun?
Ben şöyle şundan şuraya dedim ama sen ne?
Aa, şeyde, ortada asılı dursun he?
Ha, sen asacak mısın?
Sen nasıl diyorsun?
Tamam asacaksın, böyle böyle as.
Sen nasıl diyorsun sen?
Tamam tamam.
Sen nasıl yere mi koyalım diyorsun?
Hayır, yere koymuyorum. Şuradan asalım diyorum şöyle.
Tamam.
Aşağı doğru asalım ama.
Aynı kelime ikimiz de farklı şekillerde konuşuyoruz.
Ama sen niye onu oradan aldın işte?
Doğru asacağım.
Hayır buradan asacağız ya sadece.
Hayır, buradan asacağız.
Ha, o taraftan mı asacaksın? Yap bakayım, tamam. Ha, doğru, o da mantıklı. Doğru doğru tamam. Doğru.
Hayır ya, ortada da asıl.
Yok yok tamam, ben bu tarafı düşündüm, sen o tarafı düşünmüşsün, tamam. Mantıklı. Neyse bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Kaç tane var?
1, 2, 3, 4, 5. Aha uçtu gitti.
Şey ya.
Hı?
Şey ya. Kaya, taş ya.
O da uçtu gitti. Yunus ipten yapacaksın ya, niye onları duvara çakıyorsun ki?
O kadar şeyden asamıyorsun değil mi?
Tabii ben demirden asılım diyorum. İp onlardan değil.
Ya niye?
Demir daha sağlam Yunus. Çivi olur mu hiç?
Çünkü hocam o kadar girdiği zaman olur mu?
Girmiyor ama bak.
Ama girmeyecek gibi.
Girmeyecek ya, boşuna deneme. Şey duvar çivisi aldı ama olmuyor.
Bu taş.
Ay! Ay ne oldu?
Şey.
Gözümüze gelecek Yunus, bırak ya.
Neyse.
Yazık, çivileri topla <laughs> para verdik. <laughs> Başka yerde kullanırız. Sen şuradan getir ipleri. İplerle yapalım. Hı. En güzeli ip. Bu arada yumurtam da bugün yapmamışlar herhalde. Dün de 4 tane, 3 tane miydi dün?
Altına şu tabure geçsin.
Ha, tabureyi getireyim.
O kadar ipimiz yok işte.
Anam Yunus buraya yumurta yapmışlar. İnşallah alışmazlar buraya. Ha?
Şöyle.
Bir tane yumurta var burada. Ay bir de oraya alışırlarsa var ya. Ah. O ip kopmaz değil mi?
Kopmaz, kopmaz da.
Ha. Bıçağını getirdin. İyi. Ya tahtanın tam ortasına bağlasana Yunus. Ha öyle.
Ne yapıyor? Ki duvara değecek ki. Değecek atır.
Yok ya sen bağla, bir şey olmaz.
Nasıl yükseklik?
Biraz alçak yap.
Alacak.
Tabii biraz, ha tamam. Biraz daha alçak yap. Yap yap, az daha alçak yap. Ha tamam. Yunus yapsın da bitince paylaşayım. Çok uzuyor yoksa video. Bu şekilde dedik yapalım arkadaşlar. Yani içine de saman dolduracağız. Bunları kaldıracağım. Artık bunları yumurtlamasına diye. Bu yumurtaları da birer tane, hepsinin içine birer tane koyacağım. Hani şey olsun. Folluk olsun diye.
Şöyle mi?
Ha öyle yapalım. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı diye ayarlı.
Yani sen şu şeyi git al gelsene.
Neyi?
O bir tane kalmış orada beyaz.
Ne?
Beyazın bir tanesi kalmış orada.
Neyse onu alıp da geleyim. En azından.
Kırmızı beyaz.
Ha?
Kırmızı beyaz yapacağız. Sarı niye yaptık ki?
Olsun ya, renkli renkli koy.
Beyaz.
Kırmızı, beyaz, sarı.
Sarı beyaz neresi hangi şeydi?
Bir siyah olaydı bir Almanya'nın bayrağı olur.
Bayburt Spor hangisiydi?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Sarı siyah var.
Ben spordan anlamadığım için.
Sarı sarı kırmızı var.
Kapı açık mı Yunus?
Aç aç.
Sen kapıyı kilitledin gibi geliyor bana.
Hayır açık kapattım ama aç.
Getireyim de bari bitsin şurası ya. Bir temiz olsun artık her yer. Yaz gelmeden, civcivlerim gelmeden follukları da hazır olsun. Yeni folluklarımız nasıl oluyor arkadaşlar? Şöyle. İnşallah da tavuklar <laughs> yumurta yapar yani. Gerçi şunları kaldırırsak yaparlar. Bunları götüreceğiz buradan. Şunları da asacağım. Asma yerleri var. Şuraya asacağım. Şurada şey olsun düzgün bir şekilde. Burayı bayağı bir güzelleştireceğiz inşallah. Bakalım. Şu deliklere bir tıkamamız lazım. Şu deliklerden fare giriyor şuralardan. Şunlara da şunları takacağız. Şunları şuralarına takacağım.
Bıçak mı getirdin ya?
Tünesi. Al ben de. Al. Elini kesme. Al. Bitince içine de saman dolduracağım. Şu yumurtaları da içlerine koyacağım ki tavuklar görsün hani en azından yumurta olduğunu. Fark etsinler buraya yumurtlamaları gerektiğini. Bittiğinde paylaşacağım. Evet, yeni folluklarımız nasıl olmuş arkadaşlar? Duvara astık. <laughs> Çünkü duvara çivi çakılmıyor maalesef. O yüzden astık. Bu ipler kopar diye düşünmeyin. Bu ipler sağlam ipler. Yani Yunus asla kopmaz dedi bu ipler, inşallah kopmaz. Şöyle. Yorumlarınızı bekliyorum. Vallahi o kadar folluk yap dediniz, durdunuz lütfen. Bolca yorum bekliyorum. Folluklar nasıl olmuş? Şöyle bir uzaklaştırayım. Heh, şu şekil bakın. Bence güzel oldu ya. Tatlı oldu. Şimdi şunları da kaldıracağım. Yunus şimdi saman getiriyor. İçlerine saman dolduracağız. Ya diyorum şunları asalım. Bak şunların da asılma yeri var. Şunların kenarlarını. Hani bir tanesini şuraya asalım. Bir tanesini şu, gerçi şu tüneme şeyi gelecek. Tüneme şeyini şuraya koyarız. Ya da evet şuraya koyarım. Alttaki bunu da alıp gübre olarak kullanırım pisliğini, yani tavuk pisliğini gübre olarak kullanırım. Ay bir düzene sokalım bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Yunus şu an saman getiriyor. İçlerine saman koyacağız.
Bunlar küçükler sığar. Büyükler sığmaz ki.
Büyükler niye sığmasın ki? O kadar büyük değiller ki. Sığarlar bence. İçini bayağı bir geniş yaptık çünkü. Bakalım zaten bekleyip göreceğiz. Birer tane de şimdi yumurtalarından koyacağım. Ondan sonra
Bunlarda da zaten sensör var böyle. Gidecekler bulacak.
bence bulacaklar yani. Herkes bu şekil yapıyor. Ay, toz beni <clears throat> rahatsız etti. Şimdi şöyle yumurtalarından alayım. Bak şimdi birer tane, çok da şey olmasın. Birer tane yumurta koyacağım şimdi. Allah'tan. Ha, 5 tane mi yumurta varmış? Neyse artık. 5 tane yumurtayı koyalım bakalım. Bunları kaldırınca mecbur bir yere folluklarını yapacaklar yani. Şunu şuraya koyayım, belki alçak ya burası. Şöyle. Tavukları Yunus şimdi çağırıyor içeri. Gelin, gelin cücüklerim, gelin. Gelin prensesler. Yunus bunları kaldıralım bence.
Hayvanları yan yatıracağız.
He?
Yan yatıracağız.
Ters koy o zaman, ters. Yan yatırınca da girer. Bakayım girecek mi şunu? Çok merak ediyorum şu tavuğu. Yan yatırsan ona yapacak Yunus şeyini.
Ya ona yapsın bak.
Kapat bence.
Yapsın da nereye yaparsa yapsın yani.
Ama biz yaptık ki oraya alışsınlar.
Yok ne alakası var? Tabii. Ama
Onların içinde o tahtayı da oradan alsak. Şunun bir tanesini yakalayıp da şuraya koysam bakayım nasıl duracak. Şimdi bir tanesini şey yapalım mı yakalayıp? Koyalım bakalım sığacak mı?
tamam bir dakika dur şunu bir halledelim de.
Neyse hallet bakayım. Şu tahtanın kenarlarını kırsana. Şöyle kötü duruyor şunlar.
Ne yapayım kaşıyım?
Kır kır, kaşıma. Ne kaşıması ya? Gel. Gel. Gel çık şuraya bir yumurtla bakayım. Hadi bir görelim seni. Hadi yeni folluklarınızı bir deneme testi yapalım. Kalite kontrol. Bunların acaba yumurtlama saati miydi bilmiyorum ki.
Şurayı biraz daha çek. Ha, o aşağı.
Şimdi benim yapacağım işleri niye bana yoruyorsun? Zaten yapacağım.
Nasıl yap? Tamam, bir şey demiyorum ya. <coughs> Boğazları toz oldu.
Tamam. Ya bir dur daha bir dur. Deneyeceğim.
Şu an bakıyor burada.
Evet. Olur mu küçük ya?
Yok be. Yo yo.
Tabii iş yok.
<laughs>
Yılmaz abi buraya.
He?
Yılmaz abi.
Bakacağız ya. Onu da burada yap da öyle git oraya. Orası toz. Yunus burada tak da öyle git. Biraz daha yatıracaksın onu.
Tamam abi bir şey yapalım mı?
Yatır atın.
Yatırırız.
Dur bakayım, sanki çıkacak gibi şu ya. Dur bakayım. Şu an bakıyor acaba. Hadi yavrum bir deneme testi yap. İniyor aşağıya. Hey buraya gel. Bu yumurtasını buraya alıştı Yunus. Bir tane daha yumurta vardı.
Ters çevir onları sen.
Evet. İn aşağı. Bu buraya yumurta yapmaya çalışıyor. Gel. Buraya yapma sakın yumurtanı. Onu kaldırayım ben. Şu kenarları da yapalım da. Bakın bu şekilde arkadaşlar, artık tavukların ayakları acımayacak.
Bunların ayakları zaten acımasın. Yani acıyacak değil de millet iş yapmayın.
Ama millet diyor acıyacak.
Ya ne acıması ya Allah'ın seversen dalga geçiyorsunuz.
Zedelenir diyorlar şimdi.
Bir ayakkabı alalım ben size.
Anam o kurşu.
Kapı
Dur şuradan çıkar da. Gel buraya.
şey olacakmış. Yok ayaklar acıyacak, yok ben ne olacak.
Şunu da şeye kaldıracağım.
Tavuk la tavuk o.
Yoksa gidip orada. Heh, yine bunlar yine buraya yumurtlayacak gibi geliyor.
Ya yapacak bir şey yok.
Gayet de güzel oldu vallahi.
Bunlar da keşifte şu an.
Sen o el arabasını ters çevir.
Dur onu ters çevireyim, evet. Yoksa buraya yumurtlayacaklar. Evet, kümesimizin şöyle son halini paylaşayım. Nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyoruz. Zannedersem tavuklar yumurtlayacak çünkü gıdaklamaya başladılar. Şunların içine birer tane yumurta koydum. Bakalım <laughs> nasıl olacak. Buralarda tünemeleri için gayet güzel. Şöyle süngerden borular aldık. Kestim, yapıştırdım herhangi bir zarar olmasın ayaklarına diye. Rahat bir şekilde tünesinler diye arkadaşlar. Vallahi daha ne yapalım yani. Bence bize göre gayet güzel oldu. Ama yani birkaç gün sonra fark edeceğiz artık alışacaklar mı, alışmayacaklar mı, ne yapacaklar diye. Yarın gelince bence de saklanıp yumurta yapacak da nereye yapacağını bilemedi.
Ama çıkamam şimdi orada arkaya saklanacak o.
Dur şöyle de şuradan da çekeyim bir. Çok hoş oldu ya. Renkleri de güzel oldu böyle. Gayet toparladık yani burayı. Gel bak bakayım, beğenecek misin? Nasıl olmuş?
Aa, maşallah güzel olmuş.
Değil mi? Yunus laf ediyor ama bak şeylere de sünger taktım hep. Ayakları zedelenmesin diye.
Güzel güzel.
<laughs> Bakayım artık nereye yumurtlayacaklar. Yumurtladıktan sonra göreceğiz. Alışacaklar mı, yumurtlayacaklar mı? Ama sanki bana <laughs> öyle geliyor ki pek buralara alışamayacaklar gibi. Yine şöyle eski yerlerine yumurtlayacaklar gibime geliyor. Neyse anca yarın anlayacağız arkadaşlar. Şimdi bugün bir keşfetsinler, bir gezsinler, görsünler. <laughs> Ondan sonra yarın artık inşallah anlaşılacak. Görüşürüz, ben de gideyim artık. Bugünlük bu kadar yeter değil mi Yunus? Bugün de güzel iş yaptık diyorum, bu kadar yeter. Yaptın, iş yaptın. Aferin sana. Aslan koca. <laughs> Adamı öveyim ki <laughs> adam biraz iş yapsın. İyi oldu ya. İçim rahatladı vallahi. En azından lastiklerin pisliği de kalktı şuradan. Bir temiz oldu yani orası da. Toparlandı.
Evet, kümesimiz hazır, bitti çok şükür. Şimdi artık bahçeye el atma zamanı gelmiştir. Ay şeyim yırtılmış, benim filem yırtılmış. Niye yırtılmış mı, aşağı mı yırtılmış. Tüh. Orayı onarmamız gerekiyor. Neyse artık. Bugün hava rüzgarlı ama havalar biraz daha ısınmaya durduğunda bahçeyi de çapalamamız, işte otlardan arındırmamız, temizlememiz, düzenlememiz lazım. Vallahi tavukları buraya getirsem var ya bayram ederler de nasıl getireceğim? Yani buradan onlar için bayağı bir yeşillik vardı işte. Bakalım artık kümes çok şükür hazır olduğuna göre, yani kümes için daha yapılacak bir şey yok herhalde. Her şeyi yaptık. Folluk yaptık. Tünemeleri için tünek yeri yaptık. Şimdi kümes tamam. Şimdi ne sırada? Bahçe. Bahçeyi bir adam etmemiz gerekiyor. Şu fidanları, diktiğim fidanları, meyve fidanlarını budayacağım. Oh, kedi de kendine girecek yer bulmuş. Heh. O köşeleri falan kapatmam lazım yani. Kedi köpek bahçeye girmesin diye. Bakalım. Ay, bayağı bir soğuk var. Neyse artık yani lafın kısası bahçeye el atma zamanı geldi arkadaşlar.